Evet, dersimize başlayalım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Baran Örs. C Sharp ile proje öğreniyorum serisinin ilk videosunu sizlerle paylaşıyorum. Ee, bu seride sizlere C Sharp dilinde M H R S randevu portalının masaüstü versiyonunun nasıl yapıldığını aktaracağım. Arkadaşlar, program ekranda görmüş olduğunuz gibi, yani kullanıcının normal olarak e, Sağlık Bakanlığı'na ait bir sitesinin benzerini yapmaya çalıştım. Bu web tabanlı tabii bizim yaptığımız, e, pardon benim yaptığım e, masaüstü versiyonlu C Sharp dilinde. Arkadaşlar, burada ne öğreneceksiniz bu videoda? E, burada sadece programın e, tanıtımını yapacağım. Ne gibi işleyişler oluyor, bunları aktaracağım sizlere. İlerleyen videolarda da e, programın kodlamalarını sizlerle paylaşacağım. E, programın birebir aynısını yapmaya çalıştım arkadaşlar. Şöyle hemen uzatmadan e, hemen videoma geçeyim. Görmüş olduğunuz gibi şu text box'larda e, kayıtlı T C kimlik numaranızı ve M H R S şifrenizi girerek sisteme giriş yapabiliyorsunuz. Burada hatırlamıyorum kısmı var. Eğer şifrenizi unuttuysanız sisteme tanımlı e-postanızı girerek güvenlik kodunu gönderiyorsunuz. E-postanıza gelen onay kodunu girdikten sonra burada yeni bir pencere açılıyor. Şifrenizi yenileyebiliyorsunuz. Öncelikle bir üye olalım arkadaşlar. Yani program basit bir program olarak yapılmadı. Yapmadım yani bunu. Gayet e, kaliteli olarak yapmaya çalıştım. E, birçok kontrollerden kontrol, kontrol sağlamalarını gerçekleştirdim burada. Zaten videoda da göreceksiniz bunu. Şimdi bir hesap oluşturalım arkadaşlar. Mesela T C kimlik numarasına herhangi bir şey veriyorum. sekiz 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 diye. İsim soy isimine ne verelim? Ne olsun? Orhan Solmaz diyorum mesela. Cinsiyeti erkek. on sekiz sıfır iki işte bin dokuz yüz doksan dokuz dedim mesela. Doğum yerine Tekirdağ diyorum. Anne adına ne olsun? Ayşe olsun. Baba adı Hasan olsun mesela. Cep telefon numarasına sallamasyon giriyorum. Sabit, sabit telefon numarasına yine sallamasyon giriyorum. E-posta adresine mesela orhan et gmail nokta com sallıyorum şu anda. Veyahut da kendi mail adresimi verebilirim. baran nokta ors iki bin yirmi et gmail nokta com. Şöyle kopyalıyorum. Tekrardan giriyorum. Şifremi mesela bir iki bir iki diyorum mesela. Ben buradan bir tane text box'ı doldurmadım diyelim. Kayıt olmaya çalıştım. Burada direkt hata veriyor. Error provider kullandım. E, profesyonel bir e, kontroldür bu.
Bakıyorum mesela burada üyelik sözleşmesine bakıyorum. Mesela tamam diyorum. Buradan kabul ettikten sonra kayıt ol diyebiliyorum mesela. Bakıyorum hemen. Şu an e, ekran alıntısı aldığım için sistem biraz böyle yavaşlayabiliyor. Evet, bizi direkt ana sayfaya attı. Hemen kayıtlı olan T C'yi giriyorum ve bir iki. Sonra giriş yapıyorum. Bekliyoruz. Evet, geldi arkadaşlar. Veri tabanından bilgileri çekti. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buradan işte şehri seçiyorsunuz, kurumu, birimi, hekimin kim olacağı, randevunun tarihini seçiyorsunuz. Buradan mesela buraya geliyorsunuz bilgi kısmına bakıyorsunuz mesela. Buradan e, kullanıcının bilgilerini güncelleyebiliyorsunuz. İşte buradan daha önceden kendi adında alınmış bir randevu var mı yok mu bunu öğrenebiliyorsunuz. Randevunuzu iptal edebiliyorsunuz. Bunların hepsini tek tek göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi. Tabii benim bir hesabım vardı daha önceden. Ben size bunun üzerinden gideyim. Neydi bizim veri tabanında kayıtlı olan ee, kullanıcı bilgilerimiz neydi? Bunun üzerinden gidelim. Bu video daha çok kime yarar sağlayabilir? Daha çok hani üniversiteye yeni başlamış arkadaşlar olabilir. Meslek lisesinde e, bilişim teknolojileri bölümünü okuyan arkadaşlar olur. Bunlara daha çok yarar sağlar. Daha çok onlara hani e, proje ödevleri veriliyor. Onların işine yarayabilir ki yarayacaktır. Evet, hemen şundan gideyim. Şifre neymiş? on beş. Kapatıyorum şöyle. Geliyorum sisteme. sıfır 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 şifre on beş giriş yapıyorum. Evet. BARAN ÖRS, işte İstanbul, erkek gibi. Buradan yine aynı şekilde bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Buradan daha önceden e, alınmış randevu var mı yok mu onu kontrol ediyor. Bakalım. Daha önceden bir randevu almış mıyım ben? Evet, daha önceden bir randevu almışım mesela. Hekimin adı Emren Çetin, randevunun zamanı, kurumun adı şehir hastanesi, kliniğin adı, işte muayene yeri. Ben bunu buradan seçip de direkt iptal de edebiliyorum.
Biraz bekliyoruz. Evet, bakın iptal edebiliyorsunuz mesela randevunuzu. Mesela buradan yeni bir randevu alalım. Tekirdağ. Kurumun adı Şehir Hastanesi. Yani niye şehir hastanesi yaptım? Mesela e, program daha çok kasmasın diye yaptım mesela. Daha çok ya şey yapabilirdim mesela işte ilçe hangi hastane olacağı gibi ama daha fazla kod olacağı için hani program biraz yorabilirdi. Direkt üstünkörü anlatıyorum bu kısmı. Birim mesela ne olsun? Genel cerrahi olsun. Genel cerrahide kim varmış? Doktor isimlerini genelde böyle tanıdıklardan yazdım. Ki program kasmazsa. Evet. Yasin Örs. Yani abim olur. Buradan randevunun tarihini seçiyorum. Mesela ayın yirmisini alıyorum mesela. Hemen gelecek randevu saati. Evet, randevu saatini seçiyoruz. Mesela burada on dördü seçiyorum. yirmi Kasım iki bin yirmi tarihinde on dört saatinde genel cerrahi kliniğinde Yasin Örs tarafından muayene için randevu alınıyor. Onaylıyor musunuz diyor. Onaylıyorum. Randevu işlemimiz başarıyla gerçekleştirilmiştir diyor. Okey diyorum. Tamam. Şimdi daha önceden alınan randevu var mı yok mu bakıyorum. Bakalım düşmüş mü? Evet. Görmüş olduğunuz gibi adıma aldığım randevu görünüyor. Buradan tekrar çıkış yapabiliyorum. Evet arkadaşlar, yani eğer kullanıcı buradan sadece kendi e, randevu alabiliyor. Randevusunu iptal edebiliyor. Bu kısımda bunları gördünüz. Şimdi admin kısmında neler oluyor? Onlara bakacağım. Ama admin kısmına geçmeden önce doktora bakalım. Mesela Yasin Örs, onun bir randevusu var. Acaba o kendi bilgileriyle girdiğinde hastasını görebiliyor mu? Bakıyorum, doktorlar kısmına giriyorum. Doktorlar kısmına girdiğinde Yasin Örs kullanıcı I D'si kopyalıyorum. yirmi beş yirmi beş şifresi. Geliyorum şimdi buraya. Kullanıcı I D'sini girdi. Sayısal bir text box olduğu için kop yapıştırma yapmıyor. kırk yedi yetmiş sekiz kırk yedi yetmiş sekiz diyorum. M R S şifresi yirmi beş yirmi beş. Giriş yapıyorum şöyle. Bakalım düşmüş mü? Evet, bakın düşmüş. Hastasını görebiliyor. Hoş geldiniz. Yasin Örs diyor. Giriş yapan e, doktora göre buradan ismini veriyor. Saat on dörtte ayın yirmisinde randevusu var mesela. Zaman geçtiğinde tabii buradaki saat geçtiğinde burası rengi değişiyor. Kırmızıya dönüyor. Yani randevu tarihi geçmiştir diye. Buradan çıkış yapıyorum mesela. Admin olarak giriş yapıyorum. Şimdi admin şifremiz neymiş? bin dört yüz elli üç, bin dört yüz elli üç D R B R N yüz yirmi üç. Şimdi önemli kısım zaten admin kısmında. bin dört yüz elli üç, bin dört yüz elli üç D R B R N bir iki üç. Giriş yapıyorum. Hatırlamıyorum kısmına geleceğim arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi buradan klinikleri görebiliyor admin. Doktorlarını görebiliyor. Klinik ekleyebiliyor. Doktor ekleyebiliyor. Üyelerini görebiliyor. Yani pardon, kullanıcıları görebiliyor. Yani hastaları görebiliyor. Mesela kliniği seçtiğimizde burada doktor belirliyor. Mesela o kliniğin doktorları belirliyor. Herhalde burada doktor yok. Bakıyorum. Herhalde program biraz donuyor. O yüzden mi geç veriyor anlamadım ama biraz bekleyeceğiz. Evet. Mesela genel cerrahi kliniğini seçtiğimde doktor beliriyor. Yasin Örs. İşte kulak burun boğazı seçtiğimde bekliyoruz. Emirhan Çetin doktorlar geliyor mesela. Mesela ben burada ne yapabilirim? Bir klinik ekleyebilir miyim mesela? Bir klinik ekleyeyim mesela. Ne olsun? Solunum. Solunum enfeksiyonu altında bir klinik ekliyorum mesela buraya. Düşecek mi? Görmüş olduğunuz gibi solunum enfeksiyonu. Bu kliniğe doktor eklemek istiyorum mesela. Ne yapacağım? Doktor ekleme kısmına basıyorum. Giriş kodu. Mesela ne olsun? elli sekiz elli sekiz olsun giriş kodu. Adı soyadı ne olsun mesela? BARAN ÖRS olsun. E-postası baran nokta örs iki bin yirmi at gmail nokta com. Giriş şifresi de bir iki üç olsun mesela. Ekledim. Biraz hatalı yazdım ama sorun değil. <clears throat> Sistem kasmasaydı güzel olurdu ama maalesef kasıyor şu an. Evet, şu an solunum enfeksiyonunda solunum enfeksiyon kliniğinin doktoru BARAN ÖRS şu anda. Hemen bilgilerime girebiliyorum ben buradan. Görmüş olduğunuz gibi giriş I D'si, isim soyismi, işte şifresi, e-postası gibi. Ben çıkış ben buradan e, kullanıcıları silebiliyorum mesela. Yani admin kısmında bu olaylar dönüyor genelde. Şimdi burada anlatmadığım daha ne var size? Şöyle veri tabanına bakıyorum. Şehirlerdir, van randevular, doktorlar, klinik, üyeler. Herhalde bir tek anlatmadığım size şu kısım var. Hatırlamıyorum kısmı var. Mesela hatırlamıyorum kısmına geldim mesela. Yani sıfır sıfır girdim. Şifrem neydi? on beş dedim. Ben bir girdim mesela buraya. Bana diyecek ki senin şifren hatalı diyecek. Buradan hatırlamıyorum kısmına geliyorum. Hemen baran nokta ors iki bin yirmi at gmail nokta com mailime bir güvenlik kodu yolluyorum. Şifre yenileme kodu mail adresinize iletilmiştir diyor. Hemen bakıyorum. Gelen kutuma yeniliyorum şöyle. Evet, bak. M R S güvenlik kodu üç yüz altmış kırk üç. üç yüz altmış kırk üç mesela. Ben bunu yanlış girdim diyelim mesela. Lütfen girdiğiniz kodu kontrol edin mesela. Bunu doğruluyor. kırk üç. Ona girdiğiniz kod doğrulanmıştır diyor. Buradan yeni pencere açıldı ve yeni şifremi girmemi istiyor benden. Yeni şifrem ne olsun? on altı olsun mesela. on altı olsun ve burada direkt kontrolünü sağlıyor. Şifreler farklı şifreler aynı diye. Tabi bunları da if else ile yapabiliyoruz. Bunları da anlatacağım. Şifremi yenile diyorum mesela. Şifreniz yenilenmiştir. Burayı kapatıyorum. Neydi? on altı idi. Bakalım girecek mi yoksa yeniden başlatacağız. Yok, evet. Bir görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şifremizi de yeniledik. Yani programımızda genelde bu olaylar dönüyor. Ee, bir sonraki videoda da e, programın kodlamalarını yapacağız. Bakıyorum hemen gelecek videoda hangi konular olacak. Hemen evraklarımdan. Arkadaşlar ikinci bölümümüzde de e, programın veri tabanını hazırlayacağız. Ardından admin, Evet. İkinci bölümde programın veri tabanını hazırlayacağız sizlerle beraber. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.